Azarlamayacağım.
Azarla azarla azarla.
Ee, bugün azarlamayacağım. Bugün zaten gördüm ki yo, yo, gördüm Jurox gördüm ki zaten olan oldu.
Azar, azar, azar.
Tamam, abone olan oldu. Geri bizi düşünmeyen de, bize Enes Batur'a bizi şey gören de bir tane Hummer alıyor, onun yanına i sekiz alıyor. Biz bir tane B M W beş alıyoruz, bize laf ediliyor. İki tane arabam bile yok benim, jipim yok ki benim. Benim jipim var mı benim? Bir Jurox var mı benim jipim?
Yok, yok işte.
Olsunlar onu olsun inşallah, bir de yanına bir de Ferrari alır inşallah. Azim deler yaptı, sıçan koyar onu, Azimle sıçan taşı deler yapar amına koyayım. Arabalarla adam şey kurdu ya. Adam deyim atasözü yapıyor arabalarla ya. Aldınız mı lan? Like da atın da. Şu reklama tıklayın geç demeyin. Bir tıklayın ondan sonra geç demeyin.
Mutlu yıllar, mutlu yıllar. Ali Ali Aliko. Ali Domali Malali.
Mustafa Mustafa niye sıçtın bizim dama, tam senin malın mı eşek senin karın mı? Tamam tamam abi.
Hadi öptüm, iyi yayınlar.
Öpüyorum, hadi görüşürüz.
Eyvallah abi.
Görüşürüz abi.
Görüşürüz Eray'cığım, öpüyorum senin yanaklarından.
Abi.
Abi ben de görüşürüz dedim.
Abi biz de görüşürüz dedik de.
Biz de görüşürüz dedik, Eray öpüldü sen.
En sevdiğim Eray. Eray.
Eyvallah abi. Eyvallah. Yalarım yarrağını şimdi bak.
K Windows gezginini yeniden başlat. Windows gezgini ne amına koyayım? Windows gezgini yüklü değil ki oğlum bende. Görev yöneticisinden Visual Windows gezginini kapat.
Görev yöneticisi Ayrıntılar Explorer X'yi kapatacaksın.
Senin çeneni yayını sikeyim.
X neyi kapatacağım?
Explorer X'e.
Senin Allah belanı vermesin. Tüm her şey gitti, normal şey de gitti lan.
Hayır öyle değil.
Oğlum bilgisayarda Windows sildi ya.
Sonra
Ne oldu bu? iOS yapalım bari amına koydum bunu. Babanın hoşuna gider mi lan?
Sırıt oğlum, babana atacağız sırıt.
Hoşuna gider mi babanın?
Dur dur video al, video al yani inanmaz belki. Al iki beş beş saniye konuşacağım, konuşma yapacağım. Baba karpuz olmuş ama.
Oğlum şuradan arkeoyu bak. Nasıl geldim ama.
Benim yine konuşamama şeyim tutuldu ya. Ben her Rivals böyleyim.
Özel bir şey konuşuyorum. Tamam özür diliyorum. Bak bakın bakın bakın. Bakın Polonya beni düşürüyor ama.
Geldim geldim.
Çarmıha Hanım gördünüz değil mi bak?
Geldim.
Bir şey konuşuyorlar, bir de bir dinleyelim bir ya. Bak.
Aa, Allah Allah.
Evet.
Gel, dur dur böyle dur böyle dur böyle dur böyle.
Tamam.
Ben durdum durdum. durdum.
Söyle söyle. Sen niye sıkıyorsun yukarıda bana?
Neredesin?
Ben yukarıdan.
Sen niye sıkıyorsun? Bu da burada.
Sen, sen niye bana sıkıyorsun? Sen niye bana sıkıyorsun?
yukarıda, Yukarıda biri bir jeneratörle benim yanımdaydı. Beraber savaştı. O kimdi?
Eray, Eray, Eray tarayı sende mi hala?
Ben de.
Tarasana şunu.
Dur lan.
Kemal tarasın.
Dur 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 dur.
Kaçıyor.
Kanka normal bu. Normal bu. Normal.
Hayır normalim normalim geri zekalı.
Normal.
Gel şuraya bak, gel şuraya. Lan normalim normal. Normalim vur vur. E, lan pis.
Orospu çocuğu biliyor musun? Orospu çocuğu.
Kuzu geri zekalı mısın sen?
Ben kuzuyla oyun oyun falan oynamıyorum.
Ben de kuzuyla oyun falan oynamam. Ben kuzu altı dört çektim, kuzuyla oyun falan oynamam ben.
Artı bir kuzuyla oyun falan.
Şu tarafta.
Eşarbımı yan bağlama, eşarbımı yan bağlama. Ben söyleyeyim sen ağlama. Zalim anam bana vermez, zalim anam bana vermez. Oturup da sen ağlama. Biz bize neşemiz daha izah güzelliğim yanlış yapanın belegini keser. Anne benim keleşim nerede?
Efendim Cyber?
İp atlamadın mı sanıyorsun?
Bu sesi ben nasıl düzelteceğim?
Cyber.
Aldığım şeyle oynadım biraz.
Ne yapıyor kanka, kulaklığım bozuldu ya.
Hayır. Bu geri zekalı yeni ses kartı aldı.
Şimdi uzaklardasın. Gönül hicranla dolu.